Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalanşolarımızın böyle kıştan beri sürekli tomurcuk verip çiçek açtığı ve sağlıklı bir şekilde büyüdüğü, hiçbir şekilde üzerlerinde pamukçuk hastalığı ya da bit olmadığı ve bunun için ben neler yapıyorum? Kısaca bundan bahsetmek için böyle bir video hazırladım sevgili arkadaşlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de benim de diğer kalanşo çiçeğimin yapraklarında şöyle dipten başlayarak bir sürü beyaz un biti dediğimiz, pamukçuk hastalığı dediğimiz yapraklarının altını üstünü her bir tarafını dallarına varana kadar sarmıştı arkadaşlar. Bundan zaten bunun videosu var. İzlemek isteyenler kanalıma girip izleyebilir. Bundan nasıl kurtuldum? Ben bundan bir suyun içerisine limon, zerdeçal ekleyerek bir pamuk yardımı ile dallarından başlayarak diplerinden yaprağın sonuna doğru alt ve üst her bir tarafını o hazırladığım su ile silerek bitirdim arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Çünkü bununla ilgili çok yorumlar alıyorum. Pamukçuk hastalığımı böyle götürdüm. Sizlere de tavsiye ederim. Su, limon, zerdeçal karıştırıyoruz. Bir pamuk, makyaj pamuğu hiç fark etmez. Aynı dediğim gibi dipten, şöyle dibinden aşağı doğru her bir tarafını birazcık uğraş isteyecek ama başarıyoruz. Çünkü sonu güzel oluyor. Uğraşalım, yapalım. Onun dışında açmayan kalanşolarınızdan bahsediyorsunuz ve ayrıca kalanşoların özellikle yapraklarında yumuşamalar, böyle sararmalar, lastik gibi bir hal alıyor arkadaşlar. Bunların da daha sağlıklı olması için çiçeğimizin öncelikle toprağının çok verimli olması lazım. Ben bunun için doğal gübreli toprak kullanıyorum. Bazı arkadaşlarımız doğal gübreli toprak diyorsunuz fakat doğal gübreli toprağı biz bulamıyoruz. Başka alternatif sunar mısınız diye yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Sizlere sunabileceğim alternatiflerin içerisinde toprak ile karıştırabileceğiniz yumurta kabuğu küçük küçük robottan da geçirebilirsiniz. Küçük küçük robottan geçirdiğiniz yumurta kabuklarını toprak ile karıştırıp ekebilirsiniz. Ya da çayı karıştırıp güzel bir doğal gübre kadar olmasa da yine en az onun kadar etkili bir toprak elde edebilirsiniz. Tüm çiçeklerinizi bununla ekiniz ve çiçeğinizi ekerken saksının altına mutlaka 5-6 tane çakıl taşı koyunuz. Saksının içi hava alsın, toprağınız hava alsın arkadaşlar. Bu da çok önemli.